Oo. Çok mu kızdın? Ay. Çekeyim. Dur kaldırayım onu. Allah. Papi papi Mehmet. Mehmet. Kız hadi kız. Telefon heyecanlanıyor. Kız.
Kızıyor değil mi?
Evet. Hadi kızalım. Kız.
Ablası görsün şimdi bunları. Göndereyim ablasına. Ablası görsün nasıl kızdığını.
Kız bakalım.
Kardeşinin. Dişler, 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 dişler.
Yaklaş, dişlerini çekebilirsin.
Dişleri.
Çek, yaklaş yaklaş yaklaş.
İyi bak kakanın dişleri. İki tane tavşan dişi var bak ablası, gördün mü? Ablası iki tane tavşan dişi.